Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı vay vay. Rakıyı da şaraba katalım mı vay. Teşekkürler, teşekkürler.
Tebrikler Erkan. Şimdi hemen Armağan'a döneceğim. Geçen hafta çünkü şöyle ritimli bir şey söyle de dinleyelim demişti. Armağan'cığım bir şey söyleyeceğim ama.
Ben başlayayım. Tabii.
Acayip bir istihbarat geldi. Erkan hakkında acayip bir istihbarat geldi.
Ne olmuş?
Diyordu ya hani ilk seçmelerde ben hayatta roman oynayamam, hiç bilmem falan. Bir görüntüler geldi, acayip oynuyormuş.
Oynuyordur.
Bir roman oynasın mı?
Yok yok Armağan Bey, ben hazırım.
Ben Osman'da.
Gerçekten.
Armağan benim lan.
Pardon, özür dilerim. Demin özür diliyorum. Ritimden de kaçtım. Sesin çok sesli olduğu için ritminden de kaçtım.
Bak. Bak görüyorsun.
Duyamadım. Kusura bakmayın. Özür dilerim.
Oyna oyna diyorlar. Hocam buyurun siz. 9-8. Nasıl Erkan? Al Erkan'cığım. Şimdi artık rahatladın. Oynadın da. Armağan senden ritimli bir şey istemişti. Onu da söyledi. Hemen Armağan Çağlayan'la başlıyoruz.
Erkan ritimli bir şey söylediğinde mesela bütün bir salonu ayağa kaldıramıyor. Yok öyle bir şey. Erkan ancak eee diye bağırırsa var.
Ayrıca da Erkan'ı sahnede çok kendine güvensiz buluyorum. Eğer benim Erkan gibi sesim olsaydı ben bu sahneyi, bu salonu Allah Allah'a kaldırırdım.
Ne olsaydı dedim, duyamadım.
Erkan gibi benim sesim olsaydı ben bu salonu Allah Allah'a kaldırırdım.
Sesim olsaydı, evet.
Erkan güvensiz, ürkek, böyle bakıyor, hani acayip bir ses var ama ürkek bir adam. Böyle bakıyor, öyle star olmaz. Öyle benim sesim olsa çıkarım böyle ah diye dururum. Ben Erkan gibi aslım roman olsa burada kendime güvenimle Armağan'dan daha iyi roman oynarım. Başka bir şey söylemeyeceğim.
Peki.
Çünkü o bütün bunlar kendine güvenle ilgili bir durum. Erkan çünkü kendine güvenmiyor. Hep şuna bakıyor. Eyvah, bir yerde hata yapacağım. Yanlış bir şey söyleyeceğim. Öyle şarkı söylenmez zaten.
Hayır efendim, o yüzden değil.
Hangi yüzden?
Ben gerçekten çok çekingen biriyim. Utanıyorum o yüzden.
Ama işte ben de şunu söylüyorum.
İnşallah ileride. Elenmesek inşallah ileride.
Utanarak ne zaman Erkan, kaç haftadır sen bu sahnede şarkı söylüyorsun? Kaç haftadır? Yani kaç hafta sonra sen utanmayacaksın? Mesela kaç hafta sonra utanmadan şarkı söyleyeceksin de biz seni oh be diyeceğiz, Erkan utanmadı. Tamam anladık, sesim var. Ama maalesef ki utanarak şarkı söylenmiyor. Yok öyle bir şey. Çıkacaksın, kendine güveneceksin. Diyeceksin ki iyi sesim var, kendime güveniyorum. Hepinizden iyiyim.
Peki. Ebru Hanım.
<laughs>
İzleyicilerimizden, konuklarımızdan bir tanesi utanma duygusunu kaybeden insan değildir dedi. Öyle bir yorum geldi.
Tabii ki ben de hiçbir zaman hayatımın hiçbir döneminde utanma duygumu kaybetmedim. Utanma duygumu kaybetseydim çok değişik bir şeyler olurdu. Tabii ki hiçbir insan utanma duygusunu, acıma duygusunu, içindeki duyguyu hiçbir zaman kaybetmemeli. Ama utanma duygunuz hayatta şarkı söylemek isteğinizin önüne geçiyorsa, star olma isteğinizin önüne geçiyorsa sizden star olmaz anlamına gelir bu.
Peki. Ebru Hanım.
Ben bugün biraz böyle sakin gitmek istiyorum.
Sakinsiniz.
Evet, sakin gitmek istiyorum.
Evet.
İkinci şarkısını da dinledikten sonra karar vereceğim ama kaçtığı yeri o da biliyor zaten. Ritimden kaçtık, bir şeyler oldu.
Sesten duyamadım Ebru Hanım, o yüzden.
Evet. Yani bir şeyler olduğunu o da zaten farkında. Farkında olmaması imkansız. Kulağı olmasa bu kadar iyi şarkı söyleyemez çünkü. O da ne yaptığının farkında. Ama ikinci şarkıyı da bekleyeceğim yani.
Peki.
Ondan sonra yorum yapacağım.
Teşekkür ediyoruz Orhan Gencebay.
Erkan'ın bu haftaki seçtiği türkü farklı bir yapıda, 4-5 ses içerisinde. Genelde biz Erkan'ı 2 oktav, 3. oktav sesleri veren biri olarak duyduk. O civarlardaki yorumlarıyla duyduk. Bu tabii ki daha hafifmiş gibi geliyor ama bütün eserler 2 oktavlık değil ki. Bu da 4-5 sesli bir eser. Erkan seslere gayet güzel bastı, ifade etti. Ama belki o bizim alıştığımız yorumu gösterecek yapı olmadığı için onu duyamadık. Onun eksikliğini hisseder gibi olduysak da ama dediğim gibi bütün eserler öyle değildir. Erkan burada kostak kostak bir güzel türkü okudu. Ayrıca seslere de dediğim gibi iyi bastı ve gerekeni yaptı.
Peki. Teşekkür ediyoruz Orhan Gencebay. Bülent Ersoy.
Orhan Beyefendi'nin söylediği gibi seslerde bir şey yoktu. Biraz arkanı dön. Sen oğlum sen. Arkanı dön. Baktınız mı?
Baktım.
Baktınız.
Evet.
Biraz sonra neden arkasını döndürdüğümü söyleyeceğim. Çünkü bir tanesini de atladım ama zat-ı halinize gösteremedim. Sonra bunu neden yaptırdığımı biraz sonra söyleyeceğim.
Az sonra bana arkaları neden gösterdiğinizi açıklayacaksınız.
Az sonra neden gösterdiğimi söyleyeceğim.
Peki. Tamam.
Çünkü bir de ötekine de bakacağım. Hepsinin arkalarından sonra ilk çıkana baktım.
En son benim arkama bakacak.
Size de bakacağım. Hepinizinkini kontrol edeceğim.
Peki.
Merak etmeyin.
Tamam.
Eseri düzgün seslerle okudu. Ama biraz sonra ne demek istediğimi bütün muhterem izleyiciler, dinleyiciler ve herkesle birlikte paylaşacağım efendim.
Tamam. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi hemen Erkan'ın aday numarasını hatırlıyoruz. 104 Erkan'ın aday numarası. Eğer destekliyorsanız 104 yazıyorsunuz cep telefonlarınıza. 3004'e gönderiyorsunuz. Reklamlardan sonra devam ediyoruz. Popstar Alaturka'ya tekrar hoş geldiniz. İlk tur bitmek üzere. Son iki şarkı. İlk turun son iki şarkısı ve yarışmacısı. Bakalım kim var sırada?
Evet, yanımda geçen haftanın ikincisi var, Hasret. Hasret'ciğim hemen aday numaranı alayım, fazla bekletmeyelim.
105 yazsınlar Hasret. Gönüllerince göndersinler diyorum ve buradan beni destekleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Buraya gelip beni kırmayan herkese.
Ben de sana iyi şanslar diliyorum. Hasret bize sözü Aslan Tunçatay'a, müziği Sebahattin Altınbaş'a ait Dilimi Bağlasana adlı eseri seslendirecek. Alkışlarımız çok kuvvetli gelsin Hasret için.